Ninjago 2. sezon sipinjisu nun yeni ustaları. Bölüm 39. Ninja'nın bir seçimi. <sighs> Sorun ne? Yeşil çiçeğim. Kairu. Pek sanmıyorum ama Pitor elimizden kaçırdık. Ama neden bir robot yılanla saldırsın ki? Bu çok anlamsız. Bilmiyoruz ama Pitor ortaya çıktığına göre Ninjago'yu istila etmek istiyor. Bir amacı uğruna. Ama onu durduracağız er ya da geç. İstersen kaykaylarda kayabiliriz. Tamam. Şimdi ateşlerin atlayışını izle. Ateş atlayışı. Ateş gücünü kullanıyorum. Şimdi sıra bende. Yeşil enerji. Bu süper değil mi? Hadi be canım. Bu muhteşemdi. Element enerjisini kullandın. Yeşil enerji biraz karmaşıktır Kairu. Senin gibi doğal element enerjiyi kontrol edebiliyorum. Dur. Ninjago Bilim Müzesi'ni mi görüyorum ben? Evet. Şu Pitor değil mi? Bir aracın üstünde bir şey çalıyor. Onun peşine düşelim. Ama babam dedi ki biliyorum bugün hafta sonu ama süper kahraman bir süper Batman'den öğrendiğim bir şey var. Kahramanlar asla tatil yapmaz. Ninja Go! O bizim Kevin lafı. Ninja başladı. Tamam Ninja başla. <laughs> Makarios'un istediği şey yapıyorum. Sonunda. Ninjalar. Teslim ol Pitor. Seni yakalayacağız. Evet. Alın. Yeşil ışık enerji kalkanı. Ateş topu. Ateş silahı. Olamaz. Ne denk geldi? Olamaz. Siz iyi misiniz? İyiyim. Şimdi kaçma zamanı. Adios. Olamaz. Pitor kaçtı yine elimizden. Ama bir sıvıyla kaçtı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu babama rapor etmekten başka şansımız yok. Tamam. İşte böyle baba. Ne olduğunu bilmiyoruz Lloyd. Kızdı mı? Lloyd'a bak. Ben ne haber görev ninjalık yaptığını anlayabilirim. Ama doğru bir karar verdin. Ninja karar bir masumu koru. Pitor'u yakalamak yerine bir masumu korunun. Bu çok iyi bir şey. Kairos sen de taşıdığı bilinmez maddi vurmamak için çok özen gösterdin.
Bir ninja daima sakinliğini ve hedeflerini korumalıdır. Bunu bana Usta Lloyd öğretmiş. Aman Usta Wu öğretmişti. Anlıyorum ama başka şansımız yok. O maddenin ne olduğunu bilmiyoruz. Canı Bilim Müzesi'ne rapor almışlardı. Evet, raporun sonucu neymiş Kayro? Bu büyük yok edici zehriymiş. Büyük yok edici mi? Hani şu büyük dedem Garmadon'un yok ettiği yılan. Evet. O yok ettiği yılanın zehrinin bir örneğiydi. Biz daha böyle siz daha doğmadan önce ninja iken Usta Wu'nun yaşadığı dönemlerde araştırma yap. En son Ninjago'yu koruma göre büyük yok edici zehri kanalizasyona radyasyonuyla karıştırdığında zehirli bir madde ortaya çıktı ve Ninjago kanalizasyonuna temizlik altına alındı. Cyrus Borg madde yok edilmez olduğunu anlaşıldı. Kalan maddeyi de ona o kapsülümsü şeye koyduk ve Ninjago Bilim Müzesi'nde sakladık. Yani güvendeydi. Nasıl yani? Büyük yok o şeyin içinde büyük yok edicinin zehri mi var yani? Bir çeşit zehir. Ama orada bir tane daha var ama zehirin tamamını depoladık ve onları farklı yerlere gömdük. Cyrus Borg onları farklı yerlere gömdü. Haritası da harita yok şans diski. Cyrus Borg'un bilgisayarında saklıyorlar. Ama güvende. Ninja bu meteorun yaptığı şeyler çok tehlikeli bir şey olabileceğinden korkuyorum. O yüzden hazırlıklı olmalıyız. Ne olursa olsun. Haklısınız Lloyd. Ne olursa olsun hazırlıklı olmalıyız. Bir ninja hazırlıklarını daima korumalı. Ninja go! Hadi ama Lloyd. Bunu başarabiliriz. Sonuçta biz Derabi ve mekanik ve bayan şeyi yendik. Onları bu yeni saldırıda yenmemiz çok kolay olacak. Kayro, güçlerine fazla güvenmemen lazım. Ben bunu yıllar önce öğrenmiştim. Gücün tehlikeli olabilir. Ve mekanik güçler kendine güvenini kaybetmemen lazım. Gücüne değil bir takım oluşunuza güvenmelisiniz. Bu konuda haklısınız. Tamam. Size iyi ninjalıklar. Tamam baba. Ve ninjalık seviyesi attığınız için yeni ninja kıyafetlerini de hak ettiniz. Yeni takım böyle bir tehdide karşı artık ninjalıkta daha üstün olduğunuzu kanıtladınız. Her savaşta daha tecrübeli olursunuz. Bizim yerimizi almayı hak edeceksiniz gibisiniz. Haklısın. Son.